Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Böyle bir yer yaptım. Bakın burada bol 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 büyü şişesi koydum. Buraya da bonus sandığı koydum. Yani bunlar neden var <coughs> derseniz bu videoda büyücü olacak. Büyücü. İlk büyümüzü basmak için bize lapis lazım. Ben lapis almamışım. Şöyle bir şey yapacağım. Buraya bir sürü lapis koyacağım. Hatta kendi envanterimi alayım yeter ya. Lapisi bulabilirsem. Heh, ya. Bu kadar yeter bence bayağı bir. O zaman hemen başlıyorum. Şimdi ilk eşyalarımı alayım. Bunlar benim eşyalarım. Ve oyuna 50 seviyeden başlıyoruz. Girdim yanlış. Güzel güzel büyüler lazım bize. Şimdi en güzel ne var? 3 büyü seviyesi. 3 lacivert. Tek koruma 4 mü ya? Hiç iyi değil. Atılan cisim koruması gibi geliyor. Bakalım. Hadi. Ya yine mi? Bıktım. Hadi. Bence o. Bak. Valla dayanamıyorum ya. Lütfen. Hadi. Yes. Derin lav gider. Kırılmazlık 3. Koruma 3. Bence bayağı bir güçlendik arkadaşlar. Bayağı bir güçlüyüz şu anda. İlk önce eşyalarımıza bir basalım. Keskinlik 5. Hadi. Hadi. Yay. Çok şeyim. Sevinik. Ekran bacaklıların kıyameti. Ya da verimlilik 2. Baba piti piti karamela piti derim. Bu ne? Çarpı 1. Neyse hadi bunu basıyorum. Bence bu daha iyi geldi. Bu da servet 3 var sadece. Ya tek servet 3 çıktı ya. 30 seviyemiz gitti. Yok 20 seviyemiz gitti benim matematiğim.
Bu kadar <laughs> eşyalarımıza büyü basmak şaka arkadaşlar değil ya. Kendimize daha eşyalar yapacağız. Ha pardon, ben şöyle şu eşyaları almayı unutmuşum arkadaşlar. İşimize arada bir yarar. O da arada bir. Lütfen hadi. Lütfen. Ya bu da aynı çıktı kazmayla. Abi bize bayağı bir büyü lazım. Tamam, bir tane büyü şişesi var. Şöyle dökelim kendimize. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Böyle saçıyorum. Bakalım buradaki XP'leri de aldığımda yetiyor bence. Bayağı bir XP'miz var. Ya. Düşündüğüm şey. Çabamı harcamak istemezdim pek ama. Tek kırılmazlık güç mü? Lütfen bak. Bence verimlilik 2 daha iyi. Ya niye böyle çıktı?
Ne kadar seviyen fazla olursa o kadar daha çok basabilirsin yani.
Bilgin için sağ ol. Bilmiyorduk ya.
O kadar daha güzel bir şeyler oluyor yani.
Şimdi büyü basabileceğimiz taş eşyalara başlayalım.
Mesela 100 seviye bak acayip iyi şeyler veriyor. Bir denemek.
Bence de. Bir de birazcık odun lazım. Aslında normal Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Sadece büyü falan basıyoruz, o kadar. Bakın şunu, pek güçlü mü? Değil. Verimlilik 10 diye bir şey olsa Java sürümünde var. O da zaten Java sürümünde. Biz Bedrock oynuyoruz. <laughs> Ya abi
Ne oldu?
şey yaptın ama bak hala yapıyor.
Evet.
Şimdi burada benim taş kılıç, taş balta, taş kazma, taş çapa ve taş küreye ihtiyacım var. Şimdilik buradasınız. Kılıç, kılıç, balta, kazma, kürek, çapa. Hadi bakalım bunlara büyü basalım. Şöyle.
Şimdi ilk önce ipeksi dokunuş. Yemin ederim ipeksi dokunuş çıktı. Büyü şişesiyle biraz büyü yapayım. Lütfen bir 32'de kalsın arkadaşlar ya. 32 büyü seviyesi yeter. Daha fazla çıktı be. Şuna bak. Şimdi bunlara büyü basalım. Oğlum ilk defa hiç hile yapmadan ipeksi dokunuş aldım. Lütfen tek ipeksi dokunuş olma. Ya niye tek ipeksi, tek bir tane büyü var? Aa, buna da ipeksi dokunuş çıktı. Bir yanından da verimlilik 2. Lütfen. Hadi. Ya. Niye hep aynı şeyler çıkıyor? Lütfen. Yes. Bence bu iyi. Bakalım şunların gücüne. Mesela sandık neredeyse yine aynı kırıyor ya. Ha doğru, sadece ekran bacaklıların kıyameti var. Şuna bakalım. Çok merak ettim. 1, 2, 3. Aa, doğru. Ben arkadaşlar unutmuşum. İpeksi dokunuş olduğunu değil, şeyin olduğunu. Verimlilik 2'nin olduğunu. Ben verimlilik kaç bilmiyorum işte. 2 miydi ne? Onun olduğunu unuttum. Şöyle karlarımızı koyduk. Çok güzel gözüküyor. Bakalım şimdi hepsinin gücüne bakacağız arkadaşlar. En sonunda Netherite'ları alacağız. Netherite'lar için bir sandığımıza koyalım Netherite'ları. Tamam, bence artık bu bence pek hızlı değil arkadaşlar. Çapayı sevmedim zaten. Sadece ipeksi dokunuşu var. Yani bakın şöyle. Bakın vermiyor bile. Ya da çim bloğu kırdım. Eyvallah veriyor. Taş çapa 10 üzerinden 1 puan. Bu bayağı 2 seviye bana şans verdi. O yüzden 7 puan kürek. Kazmayı hiç denemedim. Kazmaya bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım.
Tamam, ben de içtim bence. Aynen içtim. Bakalım. Bence şey gibi. Elmas kazma gibi. Aynen ya, elmas kazmayla aynı. Pek sevmedim. Gerçekten pek sevmedim. Ama güzel. Yani hızlı, güzel, iyi. 10 üzerinden 8 veriyorum. Güzeldi. Şuna bakalım. Güce bakalım. Ay, çok kötü gücü var ya. Hiç güzel değil. Şunu 10 üzerinden 5. Şunları koyalım. Yok olmasınlar. Ve son olarak şöyle bir creeper alalım. Biz normalde miyiz bu arada, onu da bakalım. Yok değilmişiz. Aa, kolaya girdim. O kadar güçlü eşyalarım var. Niye kolaya giriyorum? Ha bak, yine kolaya girdim. Şimdi bir tane creeper'le dövüş yapacağız. Eklem bacaklı değil bu arada creeper. Öylesine dedim. Bu biraz kötü oldu. Neyse, ipeksi dokunuşlu kazmamız var. Onu kullanırız. Ama böyle kalsın işte. Şunu da şöyle. Sevmedim taş kılıcı. Çünkü eklem bacaklıların değil de mobların kıyameti diye bir şey olabilirdi. Gidin. O zaman yeni eşyalara başlıyoruz. Onlar da tahta eşyalar. Taş kılıç, taş balta. Ben tahta diyecektim bu arada. Taş kazma, tamam. Şimdi sıra sıra büyümüzü basacağım. İlk önce kılıçtan başlayacağım. Yağma ama seviye gereksinimim çok kötü. O yüzden bir iki seviye alırım. İki seviye de abi yanlış yaptım. Tamam. Böyle bekleyeceğiz.
Ve 31 leveliz. Leveliz şu anda arkadaşlar. Bayağı bir bekletti ama. Neyse. Yağma 3. Hiç hayatımda yağma büyüsünü basmamıştım. YouTuber şansı arkadaşlar. Abi. Bak YouTuber şansı. Bu neymiş? Kırılmazlık güç pek iyi gelmeyecek gibi. Dedim ben. Hadi lütfen. İpeksi dokunuş. Keşke bu şeye gelseydi. Nedir artık? Lütfen. Zaten çapa pek önemli değil. O servet 1. Ama tek servet. O zaman ilk küreğimizden başlayacağım. Normal tahta kürek ya bence. Aynen normal tahta kürek. Ne özelliği var? Sadece daha çok şey veriyor. Bu arada şunları atalım. Ya ben niye atamıyorum? Kaç dakikadır ben video çekiyorum? 13. Hepsini yaptık. Yani sevmedim. 10 üzerinden 2'si. Sen de 10 üzerinden 5. Seni deneyelim hemen. İpeksi dokunuşu var. İpeksi dokunuşu bayağı bir seviyorum arkadaşlar. Hala da sevmiyorum. Oo. Bayağı bir iyi. İpeksi dokunuş da var. İyice ne güzel oluyor. Sevdim bu kazmayı. Ben bu kazmayla sabaha kadar maden yaparım. Çünkü bir yandan kırılmazlığı da var değil mi? Aynen. Kazma seni sevdim. Sana 10 üzerinden 9 veriyorum. Şimdi tahta baltaya geçiyoruz. Şöyle bir yapabiliriz. Normal tahta balta lan bu. Koyalım bunu. Bence bu bayağı bir şey olacak. Bakalım senin üzerinde deneyeceğim.
Değil mi?
Gel. Tavşan. Dayanamıyorum. Örümcek. Çünkü örümcek eklem bacaklıdır. Tabii örümcek nerede? Ha burada. Koydum. Neden? Ha doğru. Şöyle. Normal. Tamam bence şimdi olacak.
Oo, geri tepmesi mi var bunun? Kılıç. Ben seni bayağı bir sevdim. 10 üzerinden 10. Hak ediyorsun. O zaman şimdi başlıyoruz. Ben de gidip oyunu bitirmeye. Eşyalarımı alıyorum. İşime yarayacak pek bilmiyorum ama. Şu eşyaları sandığıma koyayım. Bom sandığıma. Şimdi şöyle kılıç, balta, kazma, kürek, çapa. Tamam, artık ende gidip oyunu bitireceğiz.
Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmadınız değil mi? Size güveniyorum. Sesim gelmiyor.
Geliyor, geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
O zaman yes.
Yeah. Ben galiba yarım saattir konuşmuyorum. Öyle şey yaptım. Neyse artık videoyu kapatacağız. Ejderhayı keselim. Bu ikinci videom oldu ejderhayı benim kestiğim. Şunu da koyduk mu? Şimdi şöyle. Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle. Aa, çıkmak istemiyorum. O yüzden huzurlu da bitireceğim. İlk önce kuleleri patlatmam lazım. Ama neyse ya, önemli mi? Kuleleri şöyle patlatırız. Biraz hile gibi görünüyor ama. Tamam, bence en iyi yer burası. Hop. Of, çok güzel patlattım. Şimdi Şimdi şunu patlatacağız. Aha oldu.
Oradan oraya
Gider. Gider.
gider de sen
Aha gider bence de. Aha. Şundan kristali gider be.
Bana gitmez.
Ben tutturabilirsem gider. Aha. Bunun ant kristali var ama görünmüyor. Çok uzakta. Hadi lütfen. Gelmedi.
Biraz daha yukarı.
Biraz fazla yukarı atalım. Şimdi bayağı bir fazla oldu galiba. Tamam, bence iyi olur şimdi. Yes. Sadece kuleler kaldı.
İki kule falan.
Yok kuleler dedim de şu şeyler. Zindan, zincirli. Bu tarafta patlatmanın kalmamış. Bu tarafta aha burada. Dibinde patladı be. Oraya atlar mıyım? Heh, dünyadan kalan taşlarımla gideceğim.
Şöyle bir hata var orada. Kazmayla. Ben şöyle o tam yere düşen kazmayla kazdığımda hasar almıyorsun.
Galiba öyle bir hata var.
Yapsana.
Yok uğraşamam. Çok güzel oldu. Oraya girmek için diyecektim. Bakalım hızlı kırılıyor mu? Yok be, çok hızlı kırılmıyor. Şuraya atlasam olur. Deneyeceğim. O ölmedi. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bence hiç de bile hile değil. Bunu hile diyen var mı arkadaşlar? Aha, olmadı. Olacak. Niye olmuyor ya? Lütfen hadi. Ya artık oyunu bitir.
Onda mı? Ya onu
Artık oyunu bitirmek istiyorum. Oyunu bitireceğim.
abi yere atlasana zaten yerden de.
Bence de yerden vururum. Ejderhaya da vur. Umarım tutacak. Bu taraftan kalmışım ben. Ya kocaman yerden içine girmeye çalışıyorum. İçine götür.
Videoyu mu kapat?
Ah! Videoyu ne kapatayım? Tamam. Hadi artık ejderhayı keseceğiz. Çok fazla sesi var arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Ben ne zaman? O bayağı vurduk ya arkadaşlar. Hadi. Ya oha, nereye gidiyor? Bu havaya uçmuş gibi. Aha tutturdum. Ya bunu tutturamadım ama. Ya niye vurdu? Tükürük attı. Gel sen gel gel. Seni kılıçla öldüreceğim ama. Hep kılıçla öldüreceğim. Balta daha iyi vuruyor. Bence kılıç daha iyi vuruyor. Ya şu ensesine vuracağım, ensesine. Bir şey göremiyorum. Ama gelene kadar biz de burada blok kazarız. Ama gelmiş. Gelsin. Keseceğiz.
Bir tane daha olacak, sonra bir tane daha.
Tamam, bence böyle keseriz. Bence şimdi gelecek, keseceğiz be onu.
Yok.
Bana kaç dakika olmuş? Bayağı bir uzun olmuş ya. Hemen gel 23. Hemen gel, seni keseceğim. Uzun video yapmayı sevmiyorum. Seni oklayacağım oğlum gelmedi. Sana ok vuramazsam. Nerede lan? Ya vuramıyorum. Heh, böyle vurabiliyorum. Yes. Bu videom arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz, hatta videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara büyü yazın. O zaman hoşça kalın, görüşürüz.